Köyünden Dursun Ali Usta.
Çok güzel memnun olur.
Bu safi kömür e, olarak kömür ocağımız
Yani orada bir, e, bir bilgilendirme bir olsa efendim e, tabii belki daha genç muhtarlar vardı, bundan ilgileniyor oluyor ama e, biz tabii biraz yaşlı olduğumuzdan ötürü
yedi yıllığına kiralamışız. sıfır bir sıfır bir iki bin sekiz tarihinde kiraladık. on iki otuz bir iki bin on dört tarihinde gitmiştir.
altmış
Bu süre içerisinde e, yerimizden çıkmıyor.
yok genelde abi değil.
E, beşinci ayın otuzu iki bin on dört tarihi itibarıyla biz buna noter kanalıyla ihtar çektik.
Sadece muhtarlığın e, kanunlarla, e, yetkileriyle e, böyle bir kitap düzenledi. Onu okuyoruz biz arada.
İhtarımıza cevap vermemektedir. Bu bizi burada mağdur ediyor. Bunun buradan çıkmasını istiyoruz.
He.
Halk olarak çok pislik oluyor. Yukarısında okulumuz var. Sağında solunda çevreler var, iş yerlerimiz var, tarlalarımız var.
Bilmiyorum vallahi ben şu anda sadece e, anladığım muhtarlıktan olsun öyle
Bunlar hep zarar görmektedir. Ama bu sözleşmemiz bittiği halde bu bizi ne aradı, ne sordu, ne yanımıza geldi, ne e, anlaşmaya geldi. Hiçbir yere gelmediğinden dolayı bunu belediyeye müracaat ettik. Belediye bunu iki defa kapattı ve iki defa kapattığı takdirde mühürleri kırarak tekrar çalışmaya başlamıştır. Biz bundan e, halk olarak pasif kalıyoruz. Bu bizi pasife alıyor. Devlet de buna göz mü yumuyor artık, nasıl oluyorsa oralarını pek bilemiyoruz. Bu böyle devam etmektedir.
Ya bilmiyorum. He.
Bunun e, yasal yollara biz hep başvurmuşuz.
Yeni yasa bize hayvancılığın göndermiş olduğu sadece bir resmi yazıda bir başına alınacak olan para.
E, buradan biz bunun çıkmasını istiyoruz.
Bunda zaten şu ana kadar
Daha da bir şey e, diyemiyorum şu anda. Ne bileyim ben.
Yani sadece çıkması yönünde, yani e, burada şu anda burayı işgal eden iş yeri sahibinin buradan, yani sizin anlaşmanızdan sonra hani e, iki bin on dört yılının on ikinci ayında çıkacaktı.
Evet.
Çıkmamasının gerekçesi ne?
Ne bileyim ben ne? Onu o bilir. Ne bizden geldi anlaştı, ne masaya oturdu. Bizi yani hiç yere koydu, hiç. Sen var mısın, yok musun? Bizi hiç e, adam yerine koymuyor.
E, kendi yetkililerle beraber görüşme yapmadınız mı? Veya görüştüğünüz zaman neler söylediler sizlere?
Görüşüyor. Biz e, haber vereceğiz size, geleceğiz, oturacağız, bakacağız, konuşacağız ama icraat yok.
Ya şimdi, şimdi sayın kardeşim, e, ben şimdi şu anda herhangi bir yere dilekçe yazacağım zaman yirmi lira
İcraat yok. İcraat olsa bile biz bunu çıkaracağız halk olarak.
Pekala, çıkarmanızdaki ısrarınız ne?
vereyim, arzu yazıyorum.
Ni-, niçin?
Çok pislik oluyor burada. Çok çevreye zarar veriyor.
Tarlalarımızı
yirmi lira verip
Tarlalarımıza
oralara bırak.
arzu yazıyorum.
giremiyoruz.
Arzu arzu daha ziyade kanunları şunları bunları
Evimizde oturamıyoruz.
Pekala, bunu ilk e, anlaşma yaptığınız zaman düşünemediniz mi?
bunları
De şimdi
Düşünemedik efendim.
Bu kadar, bu kadar büyük değildi burası.
düşünüyorsunuz.
O zaman burası buranın yarısı kadar.
Burayı biz ilk, ilk verdiğimiz zaman burası çok ufaktı.
Ya şimdi sayın abi Bak böyle bir şey.
Cihan Kömür'den burayı devraldı. Cihan Kömür, Akçaabat'ta Cihan Kömür vardı.
Ama olumlu detayları e, ses kesik kesik geliyor.
Onun zamanında ondan devraldı ama onun zamanında bu kadar pislik olmuyordu.
Bazı kelimeleri anlamıyorum. Sadece tahmin edip diyorum. İsterseniz bir akşam üzeri e, bir müsait olduğunuz zaman daha da bunu detaylı görüşelim.
Yani o zaman yirmi dönümse şimdi ondan sonra yaptı buraya kırk dönüm. Yani bir evi daha büyük olmuş.
Şu anda bir çayın da kenarındayız.
Bu kadar toz çıkıyor.
Bir, bir işimiz var az önce çayın noktasında.
Mesela şurada tarla işliyordum. Tarladaki mısırın sapını ineğim yemiyor. Tarladan lahana fazla alıp yiyemiyoruz. Kapımızda oturamıyoruz.
Uygundur efendim.
Burası yedi sekizinci ayda buradan öyle bir toz çıkıyor ki yani burayı bir gelip o zaman görseniz burada toz duman göz gözü görmüyor.
Uygundur. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sağ ol.
Hani şu gördüğünüz karşıki tarlalarda, ormanlarda ağaçlarımız hep e, kurudu.
Sağ ol, sağ ol.
Hani burası
Kuşlar terk etti köyü, kuşlar. Kuşlar.
Pekala e, Sayın Muhtarım,
ya işte muhtarım.
Buyurun.
sizi dinlemek istiyorum bir de.
Ha şimdi sayın basın. Şimdi burasını daha önceden bunların iyileştirmesine dair bazı teattütlerde bulunduk. Şöyle yapın, böyle yapın, kapanmasın burası. Efendim bizi türlü va e, vaatlerle aldadılar. Yok Artvin'e taşınacağız, burayı kapatacağız falan filan şeklinde geldi bu. Ne taşındılar, ne burada bir yenilik yaptılar. Çevreyi benim görmem değil de Sayın Sağlık Bakanı oturduğu yerden değil de Sağlık Bakanı demeyeyim de e, sağlık müdürleri, ilgili müdürler gelip yerindeki burayı incelemelerini istiyorum.
Hiç şu ana kadar öyle bir yetkili gelmediler mi?
Şimdi bilmiyorum ama belki vatandaş mesela orada alt bir memurunu göndermiş olabilir. Ben görmedim. Yani buraya geliyoruz diye gel bize yardımcı ol hesabıyla beraber hiçbir şey almadım. Ha belki ben yok belki gelmiş bakmışlar ama <coughs> baksalar vicdanı olan bir kişi asla buraya izin vermez. Vicdanı, vatanını, milletini düşünen asla buraya izin vermez. Çünkü işte mevcut görünüş şu anda yaprak olmadığından pek iş ayırt etmiyor. Buradan yukarıya ta öteki köylere, Cevizli, Kirazlık, Akdamar köyleri dahi efendim buradan hala şikayetçi. Buradan çünkü kakan kömür tozundan buraya hortum girdiği zaman kaldırıyor tozu, döke döke gidiyor. Meyve yiyemiyoruz, tut yok, erik yok, domates yok, salatalık yok. Bu çiçek zamanı şeyin bu kömür tozu bunların arasına giriyor, bu meyveleri çürütüyor. Kuşlar bile dahi köyümüzü terk et. Kuşlar bile yok. Hayvanlarımızı otlatamıyoruz zaten, çayır çimen hep toz. Şimdi şey, kömür tozu. Efendim vatandaş mecbur satın almak zorunda kalıyor. Fındığına giremiyorum. Mesela bizim burada or orman sahil, orman, başka ormanımız yok. Ormanda bile gidip vatandaş odununu etemiyor. Giremiyor tozundan. Ha mesela gelsin o zaman buraya izin almak isteyen kişi oraya ormana girsin, o vatandaşın odununu etsin de ondan sonra hak versin bize. Çünkü biz burada köprümüz dahi burada mesela burada tertemizdi, kapkara olmuş. Köprümüzün vaziyeti görünüyor. Köprümüz bile bu köprüyü doksan senesinde sel almıştı. Efendim burada giriş çıkışlarda köprüye dahi bakıyor. Ben şimdi daha ziyade köprüyü, bu köyü satsak bu köprüyü yaptıramayız. Onun için e, buranın bakımını bile yapmıyorlar.
Onun için e bu şimdi bu kadar dememize, ısrar etmemize rağmen burada hiçbir düzeltilme yapılmadı. Sadece para kazanma amaçlı. Burada diyor ki bize yazıda çevrede, çevrede burada ya üç kişi var ya dört kişi çalışan. Çevrede burada bizim bu köyde. Öteki Erzurum'dan gelmiş buranın işçisi. Erzurum'dan burada çalışıyor. Diyor ki yok çevre iş, şeye yararı var. Öyle bir şey yok. Bu demeler olmuyor. Gelsin buradaki herkesin nüfus kağıtına baksın bakalım nerelidir. Böyle söylemler olmuyor. Yalan konuşulmasın. Göründüğü gibi vatandaş çamaşırını balkona asamıyor. Vatandaş kapısından çıkıp da oturup da çayını içemiyor. Yazın bu yaprak açıldığı zaman burası ancak daha net görünebiliyor. Onun için devletlerimize, büyüklerimize gereken yerlere hep imzamızı verdik, dilekçemizi verdik. Ama benim kanımca ilgilenen yok. Kanımca artık buraya gelip gidiyorlar. Bu ne oluyorsa oluyor. Ondan sonra yine adam hala çöpü. Ama şimdi beş on gündür sevkiyat tuttu. İnşallah gidecek. İnşallah gidecek. Diyeceğim bu kadar.
Anlıyorum. Son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yetkililer, yetkililer buraya kulak versin. Başka bir şey demiyoruz. Yetkililer.
Elinizde e, anlaşmalarınıza dair belgeler var.
Hepsi var, hepsi var, hepsi var.
Sözleşmeleriniz var. Noter tasdikli, noter onaylı belgeleriniz var.
Hepsi var. Hepsi var. Burada, burada bakabilirsiniz. Hepsi var. Hepsi yakından da çekebilirsin.
Yani kira kontratınıza varınca kadar her şey var.
Evet.
iki bin on dört yılında bitti. Bunların kira kontratı iki bin on dört yılında bitti.
Bunu da çek.
Bunlar istemediği halde yine bir sene daha kendi kafalarına göre uzattılar. E şimdi iki bin on altıya geldik hala.
E nasıl, nasıl uzatırlar? Karşı taraf
Bir kendi oradaki banka hesabına parayı yatırıyor.
Ha, kimseye sorma.
Yatırıyor ama kendi işine devam ediyor. Diyor ki bu geldi burada işte konuştuğu zaman param bankada gider diyor. Ama sözleşmemiz bitti kardeşim. Ha burada iki bin on dörtte çıkacaktın. Niye duruyorsun da?
pekala parayı alıyor musun bankadan siz?
Hesaba yatan para alır mı ya?
Alıyorsunuz. Yani sözleşmenin harici bit, bit, iki bin on dört yılından sonra hesabınıza para yattı mı?
Bir defa yatırdılar. Bir defa daha bu, bu sene yok. Bir defa. Bir defa.
Bir defa yattı.
Evet.
O parayı da aldınız.
Şimdi bak en, en önemli nokta şurası.
Evet. Abi biz dört ay sonra.
Şimdi burası bu çaydan karşısı Tatlısu mevkii, Tatlısu mahallesine ait. Ama bu taraf Yeşiltepe mahallesine ait. Ama çoğunlukla burada Yeşiltepe'nin arazisi olduğundan bu Yeşiltepe'ye ne ses gidiyor, ne toz gidiyor, ne gürültü gidiyor. Onun için onlar da mesela paranın peşinde. Ama bizim buradaki az da olsa buradaki hisselerimizin tozdan, sesten, gürültüden zaten rahatsız. Onun için bunlar burada bu giriş yeri zaten Yeşiltepe'nin.
E zaten şu anda röportaj yapıyoruz sizlerle beraber. E, yüzümüze böyle kömür tozları e, geliyor. Yani onu hissediyoruz.
Evet, şey yapalım.
Yani çevredeki e, evlere, ormanlıklara hayli hayli fazlası gider.
O ben isterim sağlık sayın, sayın elimizdeki sağlık müdürleri buraya verdikleri o raporda gelsin kendisi gözüyle görsün, vicdan sahibi ise kendisi burada bir ay otursun, burada ben ona ev vereceğim. Ev vereceğim, gelsin burada bir ay otursun, ondan sonra buraya karar versin.
Bir ay değil, on beş gün otursun, on beş gün.
Ha on beş gün. Bak şuradaki vatandaşımız diyor ki, sayın diyor buranın patronu, bir de şu ilerideki vatandaş. Gelsin diyor bana bir sabah kahvaltısı yapsın. Bahçemden diyor salatalığı, domatesi alsın yesin. Ben diyor daha hiçbir şey demiyorum. Ben, ben bedava da vereceğim buna diyor. Bedava, ben para da almayacağım. Çünkü fındık az çok buranın mesela geçim eskiden tütünüydü. Tütün bitti, yılın içinin yerine fındık diktiler. Ama fındık arazisinde adamlar giremiyor. Sanki baca temizlemiş gibi fındıklıktan çıkıyorlar. Ya yani bir de bunun e, fındığı getirip pazarlamada da etkisi oluyor. Kapkara fındık. Bir de o var. Onun için yani burada perişanlık, burada bütün köyler işte gözünü alabildiğin kadar al. Buradan kömür tozu gidiyor.
Pekala, biraz önce e, isminizi bağışlar mısınız?
Dur, Dursun Ali Usta.
Dursun Ali Bey e, şeyin ifadesini kullandı. Yani bura diyor e, siyasi olarak diyor, siyasi bir güç var diyor bunların arkasında diyor.
Evet, evet.
Ondan dolayı diyor e, bizleri dinlemiyorlar diyor. Bu nasıl bir e, şey? Sizin
Şimdi eğer şayet olmamış olsa, siyasi güç olmamış olsa bu kadar direneceklerini sanmıyor. Çünkü biz oraya kendisinin makamına gittiğimizde yok ÇED raporu, sağlık raporu bilmem ne birkaç o sahte midirler, doğru mudirler ondan da anlamam.
siyasi gücün var olduğunu diyorsunuz öyle mi?
Birkaç şirt asılmış şeyde ya aldıkları izin belgeleri, ya buranın zaten şeysi yok, e, ruhsatı yok.
Ruhsatı yok.
Yani bunu şimdi sadece bunu diyecek yok ki.
Ruhsatı yok derken şu iş yerinin
Bayağı ruhsatı yok.
Şiirin ruhsatı yok.
Evet, iş yeri ruhsat.
depo ruhsatı yok mu?
Yok.
Yok, yok, yok.
Hayır, ruhsatı yok. Buranın Rus kaçak olarak şu anda çalışıyor. Onlar da emsal gösteriyor. Bayramoğlu vakıf yoğurdu. Aşağıda Osmanoğlu beton santrali. Ama onlardan ses, toz, gürültü yok. Şikayetçi onlardan kimse değil. Ama kanun, öteki kanun beni ilgilendirmez. Ona verecek, vermeyecek, kapatacak, çıkartacak, o beni ilgilendirmez. Ama onlardan şikayetçi olan yok.
Siz özellikle çevreye vermiş olduğu zarardan dolayı şikayetçisiniz öyle mi?
Yok. Şey, evet.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Öyle mi?
Ya şu karşıda kolej var, okul var.
Abi beş yüz metre ileride anaokulu var.
Anaokulu.
beş yüz metre ileride.
Anaokulu.
Abi bir kilometre ileride ilkokul ve ortaokul var. E bu tozlar oralara gidiyor.
Ama maalesef
Tozlar ama maalesef onları gelip de o sayın e, ildeki sağlık müdürü gelip bakmadan orada oturduğu koltuğunda ama ne derece nedir imzasını attı bana efendim şey gönderdi. E, bana e, şikayetimden ötürü dilekçe gönderdi ki efendim hiç çevreye zararı yok. Aşağısı dere, yukarısı orman. Efendim tarım arazisi, şunlar tarım arazisi değil mi Allah aşkına bir bakın ya. Bir bakın. Tarım arazisi yok diyor bana. Çevreye zararı yok diyor bana. Ya ha bunlar tarım arazisi değil mi? Bunlar Konya Ovası'yla burayı mı karıştırıyorlar tarım arazisi olarak? Allah aşkına ya.
Yani millet burası Konya Ovası mı olması lazım ki tarım arazisi olsun diye inandırayım millet. Burada herkesin ya bir dönüm ya yarım dönüm ya beş yüz metrekare yeri vardır. İşlenecek babadan bölüşe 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 o kadar bir yer düşmüş adama. Burası Konya Ovası değil ki.
Evet, Sayın Muk, saygılar sunuyorsunuz.
Saygılar sunarım.
Evet.
Aynen aynen saygılar sunuyorum.
Gereğinin yapılması, yetkili merciklerin bunları e, göz ardı etmemesi ve bu işin en kısa sürede çözülmesini istiyorum. Teşekkür ederim, saygılarım.